Merhabalar. Bugün sizlere beş yıldız oyununu anlatacağız. beş yıldız oyunu için öncelikle büyük bir karemiz var. Bu büyük kare yatayda sekiz, dikeyde sekiz olmak üzere toplam altmış dört kareden oluşuyor. altmış dört karemiz olduğu için toplam altmış dört tane de yıldızımız var. Bunlardan yarısı kırmızı, yarısı mavi. Sizler isterseniz farklı renkler kullanabilirsiniz. Yani otuz iki tane kırmızı, otuz iki tane de mavi yıldızımız var. Oyunumuz şu şekilde. Bir ben yıldız koyacağım, bir de karşı takım yıldız koyacak. Sırayla yıldızlarımızı karelerimize yerleştireceğiz. Dikey, yatay veya çapraz olarak ilk kim beş yıldızını yan yana getirirse o kazanacak. Oyunda amacımız şu. İlk amacımız kendi beş yıldızımızı yan yana getirmek. İkinci amacımız ise karşıdaki takımın beş yıldızı yan yana getirmesine engel olmak. Şimdi ben ilk yıldızımı koyarak başlıyorum. Karşı takıma geçti sıra. Karşı takım istediği yere koyacak. Ben de koyuyorum. Sıra karşı takımda. İlla yıldızlarınızı yan yana koymak zorunda değilsiniz. Daha uzak bir yere de koyabilirsiniz. Mesela ben boşluk bırakarak daha farklı bir yere koydum. Evet, karşı takım da aynı şekilde boşluk bırakarak farklı bir yere koydu. Farklı veya uzak yerlere koymanız sizin beş yıldızı denk getirme olasılığınızı arttıracaktır. Ben yine de karşı takımın yıldızlarını çapraz olarak yan yana getirmesini engellemek için araya kendi yıldızımı attım. Sıra karşı takımda. Yine aynı şekilde bakın iki yıldız denk getirdi. Üçüncü yıldızı getirmesini istemiyorum. Yanına bir tane daha yıldız koydum. Evet, karşı takımımın yıldızları birbirine yakın duruyor şu an. Yine onları engellemek için yanlarına bir yıldız attım. Evet, karşı takımı engellemeye çalışıyorum. Amacımdan biri bu. Ama asıl oyunu kazanabilmek için kendi beş yıldızımı yan yana getirmem lazım. O yüzden kendi yıldızlarımı da beşlemek için elimden gelen çabayı göstermek zorundayım. Bakın karşı takım da şimdi bana engel oldu. Üçlemiştim. Yıldız koyarak e, devam etmeme engel oldu.
Yıldızımı koydum. Sıra karşı takıma geldi. Evet, burada bir tehlike oluşmuştu. bir, iki, üç tane yıldızım çapraz olarak denk gelmişti. Karşı takım, mavi takım yıldızını benim yanıma koyarak, çaprazıma koyarak engel oldu. Sıra bende. Tekrar nereye koysam diye düşünüyorum. Böyle koymayı tercih ettim. Bakalım karşı takım ne, nasıl bir hamle yapacak. Ben de buraya koymayı tercih ettim. Şu an karşı takımın hiç şansı kalmadı. Karşı takım fark etmedi. Eğer buraya koysaydı ben yıldızımı buraya koyacaktım. beş yıldızımı tamamlayacaktım. Eğer karşı takım buraya koysaydı ben bu tarafa koyacaktım. Yine beş yıldızımı tamamlayacaktım. Ben beş yıldızımı beş şuraya koyarak bir, iki, üç, dört, beş. beş yıldızımı yatayda yan yana denk getirdiğim için ben kazandım.